Osmaniye'de yaşayan klasik otomobil tutkunu adam yıllar içerisinde ilk sahiplerinden aldığı 11 adet klasik otomobili görücüye çıkardı. Klasik otomobillerin arasında Osmaniyeli sanatçı Ümit Besen'in ilk albümünü çıkardıktan sonra babası Fikret Besen'e aldığı 1979 model otomobil de yer alıyor. Osmaniye'de yaşayan Mustafa Ataşer, Mustafa Bey isimli bir yakını ile birlikte yıllar içerisinde ilk sahiplerinden satın aldıkları ve bakımını yaptıkları klasik otomobillerden oluşan bir koleksiyon oluşturdu. Tutkunu olduğu klasik otomobiller arasında tanınmış markaların 1972 modelden 1996 modeline kadar otomobillerin olduğu 11 klasik otomobili Osmaniye'de görücüye çıkaran Mustafa Ataşer, otomobilleri kendisinden daha iyi bakabilecek ve değer verecek birileri çıkarsa satabileceğini söyledi.
İçinde bulunduğumuz bu araç 1979 model Ford Taunus 1.6. Tabii buradaki bütün arabaların bir hikayesi var. Bunun da var bir hikayesi. Bu arabanın hikayesi Osmaniyeli hemşerimiz Ümit Besen'in ilk kasetini yaptığında babasına hediye olarak aldığı araba. Babası ömrünün sonuna kadar bu arabayı kullandı. Orijinal bir araç. Klasikler arasında. Bu tür araçlar şimdi tabii piyasada ender kaldı. Onun için koleksiyona da gözümüz gibi bakıyoruz. Böyle düştüğü zaman insanlar Osmaniye klasik araçlar diye arayacak. Aradığında seni beni bulacak. Araçlarımız Osmaniye'de. Uzun yıllardır bu araçları topluyoruz. Araçların ortak özellikleri çok fazla. Örneğin bu araçların hepsi ilk sahibinden ve bütün arabaların kendine özel hikayeleri var. Zaten bütün klasiklerde önemli olan da hikayeleri arabaların, temizliği, orijinalliği. Arabalarımızın fazla olmasından dolayı çok fazla ilgilenemiyoruz. Daha iyi sahip çıkacak, arabalara daha çok önem verecek, daha çok zaman ayıracak insanlara ulaşmasını istediğimiz için işlerimizin de yoğunluğundan dolayı emek verdiğimiz, göz bebeği gibi baktığımız araçlarımızı satmayı düşünüyoruz.
Peki fiyatları ne aralıkta?
Şimdi fiyatları bizde 50 bin, 70 bin bandından başlıyor. Çok öyle yüksek tutmuyoruz. Doğru insanı bulursak onlara ulaştırmayı düşünüyoruz araçları. Mesela Mercedes'lerde örneğin 140-150 bin gibi rakamlar istiyoruz.
Kaç model araçlar?
Araçlar 72 model olan var, 76 model olan var. 79 model Ford Taunus'umuz var. Mesela bir 96 model Cherokee Jeep'imiz var. Çok orijinal, çok temiz, 5000 motor bir araba. O da yine ilk sahibinden. Pırıl pırıl araçlar. Umarım yeni sahiplerinde daha mutlu olurlar. Şimdi Mustafa Bey'in topladığı araçlar gerçekten de Türkiye'de aranan özellikleri olan araçlar ve bu arabaların bu modellerinin ilgi gördüğü modellerin bir arada bulunduğu araçlar.
Araçların ilerleyen zamanda ben çok çok daha rağbet göreceğini düşünüyorum. Tabii ki bir noktadan sonra klasikler sınıfına giren araçlarda ne kadar bakılırsa, ne kadar önem verilirse o kadar çok değer kazanabiliyor. Maneviyatı olan arabalar da var işlerinde.